Arkadaşlar, Manisa'dan hepinize bir genel durum videosunda merhaba demek istiyorum. Bugün ilk cümlemde anlaşılacağı üzere bir genel durum videosu çekmeye çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Bizden desteğinizi esirgemediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi kanalımızda birçok eğitim içerikli videolarımız var. Başımızdan geçen hastalıklara ait de bir takım hangi ilaçların doğru ilaçlar olduğuna dair videolarımız da var. Doğru dışkının nasıl olması gerektiğine dair videolarımız da var. İşte en son amfoterisin B içerikli, etken madde içerikli ilacın da kullanımına dair, yani megabakteriye karşı tek ilaç arkadaşlar ve tek etken madde. Lütfen aldanmayalım, paramızı kaptırmayalım bu pahalılıkta iş bilmez insanlara. Şimdi arkadaşlar burada sonuçlarımızı sizinle paylaşalım. Buradaki kuşumuz bir tane kızgınlık yumurtası attı. Tek yumurtaydı tabii, o kırıldı. Burada bir çekinik parçalıyla ino taşıyıcı opal yeşil kalın tüyü erkeğimizin eşlemesi var. Dişinin beli kırıldı arkadaşlar. Yakında yumurtası gelir. Buraya geçelim arkadaşlar. 97 nolu çiftimiz. Şu an yumurtaları var. Görüyorsunuz. Dolu yumurtalarımız da var içerisinde. Devam ediyor yumurtlama. 86'ya bakalım arkadaşlar. 86'da şu an 5 yumurtamız var. Yumurtalarımız dolu. Buraya 99'a bakalım arkadaşlar. Burada bir spangle mavi ile yeşil kalın tüy erkek eşlemesi var. Yani spangle normal eşlemesi bu arkadaşlar. Burada bir Texas eşlememiz var arkadaşlar. Mavi Texas ile Texas taşıyıcı kalın tüy yeşil heybetli bir erkeğimizin eşlemesi var. Yumurtlama devam ediyor. Daha kuluçkanın başındalar. Burada arkadaşlar yine spangle normal eşlemesi var. Kuşlarımız bugün yine yumurtlayabilir. Yumurtlama devam ediyor burada. 93'e bakalım arkadaşlar. 93'te de 4 tane yumurtamız var. Devam ediyor. Buradaki kuşumuz arkadaşlar yine beli kırıldı. Hiç yumurta yapmayan, bu sezon hiç yumurta yapmayan tek yeşil kuşumuz bu. Bir tek bu dişimiz şimdiye kadar yumurta yapmadı. 89'a buraya geçelim arkadaşlar.
Burada iki tane yavrumuz var. Bir tanesi mavi tarçın kanat. Diğeri tabii benim en sevdiğim böyle yeşilin en koyusundan bir kuşumuz. Bunlar herhalde buradaki en iyi soylarımızdan bir tanesi arkadaşlar. 64 numara yuvayı tıkırdatıyor arkadaşlar. 1 numaraya bakalım. 1 numaralı takım yumurtada. Yumurtalarını görüyoruz. Yavrularını büyüttü. Arkadaşlar 91 numarada bugün çıkım oldu. Evet, yavrumuz orada. Çıkım devam edecek. Bugün ilk çıkımı gördük. 94 numaraya bakalım arkadaşlar. 6 tane yumurtamız var. Doluluk var yumurtalarda gördüğünüz gibi. Şimdi burada 90 numaraya bakalım arkadaşlar. Evet, bir tane yavrumuz var. Bunlar yavrularını büyütüyorlar. Arkadaşlar 96'ya bakalım. 96, 3 tane yumurtamız var. Gene doluluk görüyoruz. Üçüncüde bile doluluk görünüyor. Aslında ilk yumurta 4'te belli olur. Diğer yuvaya geçelim arkadaşlar. Kümesimizin en iyi, en iri dişilerinden bir tanesi bu mavi. 96'daki. Evet, 84'te 6 tane yapmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar durumumuz. Şimdi şurada size bir bilgi verelim. Burada da arkadaşlar yeni yeme inmiş, son yeme inmiş yavrularımız var. 8 taneler. Bunlar, evet arkadaşlar, bunlar şimdi yeme alıştılar. Yemlerini yiyorlar. Yemlerini yiyorlar. Bunların içinden de birkaç tane ayıracağım kuş var. Mesela sol taraftaki spangle dişi olarak görüyorum şu an ama kahverengi kanı var onda. İri bir soydan. Onun yanındaki parçalıyı belki babasının yerine bu yıl düşünebiliriz. Babası 5-6 yaşına geldi artık. Belki o, evet, en sağda duran şu anda erkeğimiz de çok iri soydan. Onu, bu yerdeki yeşil spangle dişi çok iri. Onu da bir ayırabiliriz. Alt katta arkadaşlar bunların içinde satılık kuşlarımız var. Bugün bir pazar günü. Bu hafta pazara gitmedim. Her hafta gidemeyiz tabii. O kadar nasıl diyeyim, genç değiliz artık eskisi kadar. Şimdi kuşlarımız böyle. Bunların içinde dediğim gibi damızlık olanlar var, satılık olanları var. İçinde meşhur kanlar da var.
Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi toplam 16 takım kuşumuz var arkadaşlar. Bu 16 takımdan 13 takım hali hazırda şu an altları dolu. 3 takımımızda yumurta var. 3 takımımızda yavru var. Bugün çıkanla beraber yumurta da var tabii onun altında. 11 takımımızda da şu an yumurta var. Geriye kalan 3 takımdan 2 tanesi de yumurtlamış dişiler. Onlar da dediğim gibi belki bir haftaya kadar yumurtlayacaklar. Şurada da en son artık bu sezon başından beri hiç yumurtlamamış bir tek dişimiz kaldı. O da dediğim gibi kuyruğu sallanıyor yuvanın içerisinde. O da çok büyük ihtimalle bugünlerde yumurtlayacak. Yani arkadaşlar şimdi şov kuşlarında şu an için başarımız %95 civarı, 94 küsür. Böyle bir başarı yakalamak hiç de kolay değil. Tabii çok bilinçli olmak gerekiyor. Piyasada herkes ürün satıyor. Bilen de satıyor, bilmeyen de satıyor. Çok yanlış inanışlar var. Bunun başında da hani vitamin kullan, probiyotik kullan, aspur ver, daldarı ver. Yani bu tabii vitamin gerekli ama o sizin zannettiğiniz kadar vitamin vererek üretim yapılamıyor. Yani kuşların öncelikle birinci şartı arkadaşlar sağlıklı olması gerekiyor. Yani bakteriyel hastalıklar, virüs hastalıkları veya mantari hastalıklar olmayacak. Ondan sonra zaten kuşlarımızı normal bir bakımla, yani çok aşırı vitamin veya başka takviyeler kullanmadan, görüyorsunuz kuşlarımızın tüy yapıları da çok güzel artık. Yeter ki işte megabakteri gibi, bakteriyel hastalıklar gibi, virüs hastalıkları gibi hastalıklar kuşlarınızda olmasın. Hepinize teşekkür ediyorum videolarımızı izlediğiniz için. Abone olanlara da teşekkür ediyorum. Videomuzu burada kapatıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize Manisa'dan selamlar.